Merhaba, önümüzde teknoloji şirketi Evofone'a ait iki önemli belge var. Biri şirketin kendisini anlattığı bir hakkımızda metni.
Diğeri de halka arzdan gelecek parayla ne yapacaklarını gösteren bir yönetim kurulu kararı.
Aynen. Bize düşen de bu belgelerin satır aralarına dalarak Evofone'un halka arz hikayesinin şifrelerini sizin için çözmek.
Yani bu şirket tam olarak kim, ne yapıyor ve bu parayla geleceğini nasıl şekillendirmeyi planlıyor?
İşte bütün mesele bu. Gelin birlikte bakalım.
Kesinlikle. Bu iki belgeyi bir araya getirdiğimizde bir nevi şirketin hem bugünün röntgenini çekiyoruz hem de geleceğe dair yol haritasını görüyoruz.
Sadece telefon satıyorlar demekten çok daha fazlası var gibi duruyor.
Çok daha fazlası. Üretim kabiliyetleri, marka portföyleri ve en önemlisi bu halka arzla nereye varmak istedikleri. Tüm bu detaylar aslında büyük bir stratejinin parçaları.
O zaman en temelden şirketin kimliğini çözerek başlayalım. EVOFONE dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Elimizdeki metin iki bin on sekizde İstanbul'da kurulduğunu söylüyor.
Evet, ana faaliyet alanı da mobil iletişim ürünlerinin üretimi, satışı ve satış sonrası hizmetleri olarak belirtilmiş.
Ama,
Ama, ama oradaki üretim kelimesi sanırım her şeyin kilit noktası.
hah evet, yani sadece bir distribütörden bahsetmiyoruz değil mi?
Aynen öyle. Bu üretim meselesi şirketin belki de gizli silahı. Düşünsenize, piyasadaki birçok firma gibi sadece başkasının ürettiği kutuya alıp satmak yerine, evet, Tecno ve Nothing gibi global pazarda hızla yükselen markaların telefonlarını Türkiye'de üretiyorlar.
Farklı bir şey yapıyorlar.
Bu onlara hem potansiyel bir maliyet avantajı sağlıyor.
Hem de yerli üretim algısı yaratıyor. Bu da tüketici için önemli bir şey.
Kesinlikle rakipleri belki lojistik, gümrük ve kur dalgalanmalarıyla boğuşurken EVOFONE üretim bandından ürünü doğrudan pazara sürebilme çevikliğine sahip. Bu, günümüz ekonomisinde inanılmaz bir rekabet avantajı demek.
Yani sadece bir satıcı değil, aynı zamanda bir oyuncu kurucu konumundalar. Peki portföylerinde başka neler var? Sadece bu iki markayla mı sınırlılar?
Hayır, tam tersi. Portföyleri oldukça çeşitli. Xiaomi, Tecno, Nothing gibi akıllı telefon devlerinin yanı sıra işin ilginç bir boyutu daha var.
Nedir o?
PetKit gibi akıllı evcil hayvan ürünleri veya Viomi gibi akıllı mutfak aletleri. Bu markaların da Türkiye'deki yetkili distribütörü konumundalar.
Bu çok enteresan. Yani sadece tek bir alana, akıllı telefonlara sıkışıp kalmıyorlar.
Kalmıyorlar. Bu da aslında akıllıca bir risk yönetimi stratejisi. Telefon pazarı çok rekabetçi, kâr marjları sürekli baskı altında.
Doğru.
Farklı alanlara yayılarak aslında pazarın farklı trendlerinden faydalanma ve tek bir alandaki yavaşlamadan etkilenmeme şansı yakalıyorlar. Bir ekosistem kurmaya çalışıyorlar sanki.
Kesinlikle öyle. Bu çeşitliliği destekleyecek operasyonel güçleri de kaynaklarda net bir şekilde belirtilmiş.
Rakamlar ne diyor?
bin yüzün üzerinde çalışandan, büyük operatörlerden, zincir mağazalara ve bin beş yüzü aşkın bayiye uzanan devasa bir ağdan bahsediyoruz. Bu rakamlar şirketin saha hakimiyetini gösteriyor.
Ürünlerini Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırabiliyorlar yani. Ve sadece bayiler aracılığıyla da değil sanırım. Metinde kendi fiziksel mağazalarından da bahsediliyor.
Evet, İstanbul'da Kağıthane, Kadıköy, Ataşehir artı Ankara, Antalya, İzmir, Samsun gibi büyük şehirlerde toplam yirmi bir mağazaları varmış.
Bu da önemli bir detay.
Önemli ve stratejik çünkü bu mağazalar sadece birer satış noktası değil, aynı zamanda birer deneyim merkezi. Ama bence daha da kritik olan başka bir şey var.
Nedir?
sekiz tane de teknik servis merkezlerinin olması. Hani Türkiye'de bir teknoloji ürünü aldığınızda en büyük endişelerden biri ya bozulursa ne yapacağım sorunudur.
Evet, o servis süreci gerçekten kabus olabiliyor.
İşte Evofone'un kendi servis ağını kurması aslında sattığı ürünün arkasında durduğunun en somut kanıtı. Bu sadece bir satış operasyonu değil, aynı zamanda bir güven inşa etme operasyonu.
Şirketin bu kadar büyük bir operasyonu ve fiziksel ağ var. Tabii tüm bunları yürütmek ve e, daha da önemlisi büyütmek için ciddi bir finansman gerekiyor.
İşte bu da bizi belgelerdeki asıl konuya, yani halka arz meselesine getiriyor.
Tam üstüne bastınız.
Bu büyüme ve operasyonel gücün bir sonraki aşamaya taşınması için gereken yakıt halka arzdan sağlanacak. Yönetim kurulu kararında da bu sürecin matematiği net bir şekilde ortaya konmuş.
Nedir o matematik?
Toplamda doksan milyon T L nominal değeri, yani doksan milyon adet hisse senedi lot satışı planlanıyor.
doksan milyon lot. Kulağa çok büyük geliyor. Bir yatırımcı olarak benim ilk aklıma gelen bu paranın tamamının şirketin büyümesi için kullanılacağı olurdu. Ama her zaman böyle mi işliyor?
İşte bu, sizin için en kritik ayrım. Halka arzları analiz ederken bu detaya her zaman bakmak gerekir.
Bu doksan milyonun ne kadarı gerçekten Evofone'un kasasına girecek?
Tamamı girmeyecek. Belgeler diyor ki bunun yetmiş milyon lotluk büyük kısmı sermaye artırımı yoluyla satılacak.
Yani bu taze para demek.
Ması demek. Bu yetmiş milyon lotun geliri doğrudan şirketin bilançosuna girecek.
Anladım. Geriye kalan yirmi milyon lot ne olacak peki?
Geriye kalan yirmi milyon lot ise ortak satışı olarak geçiyor. Yani mevcut ortaklardan Uğur Soylu kendi sahip olduğu hisselerin bir kısmını satıyor.
Dolayısıyla bu satıştan elde edilecek gelir şirketin kasasına değil,
Doğrudan ortağın kendisine gidecek. Yatırımcılar bu yirmi milyon lotu alarak aslında mevcut bir ortağın hisselerini devralmış oluyorlar.
bu ortak satışı detayı önemli bir sinyal olabilir. Hani hep bakılır ya, patronlar gemiyi terk mi ediyor yoksa sadece makul bir pay mı satıyorlar diye.
Tabii.
Burada satışın yaklaşık yüzde yirmi ikisi ortak satışı. Bu, yatırımcıların paranın şirketin büyümesine değil, doğrudan ortağın cebine gittiğini bilmesi gerektiği anlamına geliyor.
Çok doğru bir analiz ama burada ağırlık, yani yetmiş milyonluk kısım net bir şekilde şirketin geleceğinde. Peki, yatırımcının aklındaki diğer temel sorulara gelelim.
Nedir onlar? Bir hisse ne kadar olacak ve halka açıklık oranı ne olacak?
Evet, belgelerde bu konuda bir bilgi var mı? Bir lot için kaç T L ödeyeceğiz?
İşte bu noktada elimizdeki belgelerin bir sınırı var.
Öyle mi?
Evet, incelediğimiz bu yönetim kurulu kararı ve tanıtım metninde ne hisse başına halka arz fiyatına ne de arz sonrası nihai halka açıklık oranına dair bir bilgi yer almıyor.
Bu aslında son derece normal bir durum. Bu bilgiler genellikle Sermaye Piyasası Kurulu'nun izahnameyi onaylamasının ardından talep toplamaya çok yakın bir zamanda paylaşılır.
Anlaşıldı. Şu anki belgeler bize sadece ne kadar hisse satılacak ve bu satış hangi yöntemlerle yapılacak sorularının cevabını veriyor.
Peki o zaman en kritik bölüme geçebiliriz.
Fonun kullanım yerleri.
Aynen. Madem şirketin kasasına yetmiş milyon lotluk satıştan taze bir kaynak girecek, şirket bu parayla ne yapmayı planlıyor? Elimizdeki fon kullanım raporu tam olarak bu soruyu yanıtlıyor sanırım.
Evet, bu rapor bir nevi şirketin yatırımcılara verdiği bir taahhütname. Gelecek üç beş yıl için yol haritasını bize sunuyor.
Rapora göre bu taze kaynağın kullanımı dört ana başlık altında toplanmış ve her birine esnek bir yüzde aralığı atanmış.
Aslan payı nereye gidiyor? Şirketin en büyük önceliği neymiş bu plana göre?
En büyük pay yüzde elli ila yüzde elli beş gibi devasa bir oranla işletme sermayesinin güçlendirilmesi kalemine ayrılmış.
Bu terim biraz teknik gelebilir. Ne anlama geliyor bu?
Anlamı çok basit. Şirket diyor ki ben büyüyorum, daha fazla üretiyorum, daha fazla satıyorum. Bu büyümeyi finanse etmek, stoklarımı dolu tutmak, günlük operasyonlarımı aksatmadan yürütebilmek için daha fazla nakde ihtiyacım var.
Yani bir nevi çalışan motorun yağını, suyunu, benzinini tamamlamak gibi. Mevcut operasyonların daha sağlıklı devam etmesi için.
Aynen. Bu genellikle hızlı büyüyen şirketlerde gördüğümüz tipik bir durum. Büyümenin getirdiği bir nakit ihtiyacı.
Peki bu sadece mevcut durumu korumak için mi? Geleceğe yönelik somut büyüme adımları için ayrılan bir pay yok mu?
Olmaz olur mu? İkinci en büyük pay tam olarak bu amaca hizmet ediyor. Fonun yüzde yirmi ila yüzde otuzluk kısmı.
Nereye gidiyor?
Yurt içi ve yurt dışında üretim tesisi kurulması ve mevcut kapasitenin artırılması için ayrılmış.
İşte bu doğrudan geleceğe yönelik somut bir büyüme hamlesi.
Kesinlikle. Bu madde şirketin sadece mevcut operasyonlarını finanse etmekle kalmayıp, o bahsettiğimiz üretici kimliğini bir sonraki seviyeye taşımayı hedeflediğini net bir şekilde gösteriyor.
Gelelim üçüncü kaleme.
Planda borçlarla ilgili de bir madde var. Bu da yatırımcıların genellikle çok dikkat ettiği bir konu.
Kesinlikle ve bu çok önemli bir sinyal. Fonun yüzde on beş ila yüzde yirmisi finansal borçların azaltılması için kullanılacak.
Yani bilançoyu güçlendirecekler.
Aynen. Raporda bu sayede faiz yükünün düşürülmesinin ve dolayısıyla net kar marjının artırılmasının hedeflendiği açıkça belirtiliyor. Daha az borç, daha az faiz gideri demek.
Borçları azaltmak kulağa her zaman iyi geliyor. Bilançoyu temizliyor. Ama bir yandan da şu soruyu sormak gerekmez mi? Şirket bu borcu neden yapmış? Yani bu halka arz bir nevi geçmişi temizleme operasyonu olabilir mi?
Bu çok yerinde ve kritik bir soru. Elimizdeki belgelerle bu sorunun kesin cevabını veremeyiz. Ancak yeni yatırımlar yapmaya çalışıyor.
Bu tür agresif büyüme stratejileri genellikle borçlanmayı gerektirir.
Doğru. Şimdi halka arzla bu borç yapısını daha sürdürülebilir bir seviyeye çekip gelecekteki büyüme için daha sağlam bir temel oluşturmak istiyorlar gibi görünüyor.
Anladım. Yani hem ileriye doğru koşmak hem de üzerindeki yükü hafifletmek istiyorlar. Geriye küçük bir pay kaldı sanırım.
Evet, yüzde beş ila yüzde onluk son kısım ise pazarlama faaliyetlerinin arttırılmasına ayrılmış.
Bu da stratejinin tamamlayıcı parçası.
Mantıklı bir parça. Düşünsenize, bir yandan üretim kapasitenizi arttırıyorsunuz, rafları ürünle dolduruyorsunuz. E bu ürünleri birilerinin satın alması lazım.
İşte bu pazarlama bütçesi de artan üretim gücünü satışa çevirmek için kullanılacak.
Kesinlikle. Marka bilinirliğini arttırmak ve nihayetinde pazar payını genişletmek için. Her bir parça birbiriyle uyumlu, bütüncül bir büyüme planı olarak karşımıza çıkıyor.
E, o zaman toparlayalım. Elimizdeki belgelerden anladığımız kadarıyla EVOFONE, Türkiye teknoloji pazarında sadece bir distribütör olmanın ötesine geçmiş.
Önemli markalar için üretim de yapan, geniş bir ürün yelpazesine ve yaygın bir satış servis ağına sahip güçlü bir oyuncu.
Şimdi de doksan milyon lotluk bir hisse satışıyla borsaya açılarak bir sonraki büyüme hamlesine hazırlanıyor.
Aynen öyle. Ve bu büyüme hamlesinin yol haritası da oldukça net. Kasaya girecek taze paranın büyük kısmıyla günlük operasyonlarını ve üretimini finanse edecekler.
İkinci olarak yeni üretim tesisleriyle kapasitelerini arttıracaklar.
Üçüncü olarak bilançolarını daha sağlıklı hale getirmek için borçlarının bir kısmını kapatacaklar ve son olarak da pazarlama yatırımlarıyla daha fazla müşteriye ulaşacaklar.
Bu, anlık bir finansman ihtiyacından ziyade şirketin geleceğine yapılmış bütünsel bir yatırım planı gibi duruyor.
Kesinlikle.
Bu detaylı analizden sonra üzerinde biraz kafa yormanız için size bir soru bırakalım. Şirket, toplayacağı fonun yüzde yirmi ila yüzde otuz gibi önemli bir kısmını yurt içi ve yurt dışında yeni üretim tesisleri kurmak için kullanacağını söylüyor.
Evet ama belgeler bu tesislerin tam olarak nerede olacağına dair bir ipucu vermiyor.
İşte soru da burada başlıyor.
Peki sizce küresel tedarik zincirlerinin bu kadar kırılgan olduğu, jeopolitik risklerin arttığı ve yerlileşme kavramının altın çağını yaşadığı bir dönemde, Evofone'un bu kritik yatırımını Türkiye sınırları içinde yapması
Yoksa yurt dışına açılarak global bir oyuncu olma riskini alması mı daha stratejik olurdu?